Koşar adımla da ilerleriz ama bu noktada sizin bize ışık tutmanız lazım. Der. Ama asıl bizleri, toplumu, butik otellerin bizim bölgemizde olması bizim için bir artıdır. Butik otellerin olduğu yerler aslında ilçelerin, illerin vizyonunu gösterir.
Değerli GAPGündemi izleyicileri, Şanlıurfa Turizm Profesyonelleri Derneği Başkanı Hacı Birsen'le beraberiz. Değerli başkanım, bugün Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'la hijyen problemi ve temizlik kampanyası ile ilgili bir araya geldiniz. Sizler bunu organize ettiniz Şanlıurfa Profesyonel Turizmciler Derneği olarak. Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Öncelikle sizlere çok teşekkür ederiz bu toplantıya iştirak ettiğiniz için. Şimdi yaklaşık bir aydır sosyal medyada Urfa ile alakalı, Urfa turizmcileriyle alakalı negatif yöndeki yayınlardan hareketle Sayın Kuş'un bize ilgi duyması, bizi araması ve ilgili ekipleriyle bizi bir araya getirmesi sonucu biz de konuk evler ve sit alanı içerisinde kalan işletmecileri bir araya getirerek bir otokontrol sistemi kurduk. Bu otokontrol sisteminin içerisinde inşallah bundan sonraki süreçte etap etap Bıçakçı Mahallesi'nden başlamak üzere çöp konteynerlerini kaldırdık. Çöp poşetiyle çöp toplanacak. Bugün çöp alınacak saatler tebliğ edildi. Bundan sonra el ilanlarıyla tüm mahalleliye tebliğ edilecek. Çöp alınacak saatler olacak. Ayrıca saha içerisinde daha hızlı hareket edebilmek adına Sayın Temizlik İşleri Müdürümüz Mahmut Beden Bey'in iletişimi tüm konuk evlerine, gruplarda paylaştık ki bundan sonra işler hızlı yürüsün. Bu arada Mehmet Kuş Bey'in samimi davranışına, bu temizlik işine el atmasına, Urfa Turizmcileri adına, Profesyonel Turizmciler Derneği olarak, dernek başkanlığı olarak bu sektörden çoluğuna çocuğuna helal ekmek götüren insanlar olarak müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Yapacaklarını ve yapamayacaklarını ve arkadaşlarımızın taleplerinin karşılığında yetkileri içerisinde olanları masaya yatırdık. Bir saat bize zamanını ayırdı. Çok teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara, tüm müteşebbislere konuya daha duyarlı olmalarını ve daha aktif olmaları için ricada bulunduk. Sağ olsunlar, hepsine de teşekkür ettik. Çok güzel bir toplantı geçti. Umarım bunların sonu gelir. Bu oto kontrol sistemi güzel ilerleyecek ve Urfa turizmciler ve gelen misafirlerimiz Urfa'dan güzel şekilde ayrılacaktır. Teşekkür ediyorum.
Şimdi son olarak gerek GAPGündemi'nde arkadaşlarımız, gereksiz profesyonel turizmciler olarak Şanlıurfa'da bir temizlik kampanyası başlatılması için bayağı bir çağrıda bulundunuz. Yani gerek GAPGündemi olarak, gereksiz turizmciler olarak. Şimdi Karaköprü başlattı, Eyyübiye ilçemiz başlattı. Siz bu konuda neler söylersiniz? Diğer ilçelerimizden, büyükşehirimizden beklentileriniz nelerdir?
Şimdi diğer ilçelerimiz de buradan hareketle bir kampanya başlatacaklarını biliyorum.
Sağ olsun bütün çalışan emekçiler buna emek veriyorlar. Bununla beraber en iyi temizlik kirletmemektir. Bu bizim sloganımız olmalı. Eyyübiye Belediyesi ilkokul çağındaki öğrencilere bu kursu vermeye başladı. Yavaş yavaş bunlar bir defadan olacak işler değil. Urfa turizmde yenidir ama mesafeyi biz çabuk kat edeceğimize inanıyorum. Diğer belediyeler de bu kampanyaya katılacaklarını biliyorum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'la beraber bir araya geldiniz. Konuk evi işletmecileri olarak konu da temizlikti. Toplantıya ilişkin duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza böyle bir toplantıyı organize ettikleri için. Seher Kamar ben, çevre mühendisiyim. 3 yıldır da turizm sektöründeyim. Aktif olarak çalışıyorum turizm sektöründe. Aynı zamanda aktif olarak mühendislik de yapıyorum. Yani tabii böyle toplantıların olması çok güzel. Bu bir başlangıçtı. Bunların devamını diliyoruz. Yani başkanımızla bir araya gelip bütün sıkıntılarımızı dile getirmek, birebir ona aktarmak bambaşka oluyor. Yani araya birilerinin girmeden birebir konuşmak tabii ki daha iyi oluyor. Ben zaten toplantıda da bir tavsiyede bulundum. Hem atık miktarlarımızı azaltmak için hem de en azından bir belediyeye yeni bir bütçe oluşturması için hepimizde sıfır atık belgesi var. Atıklarımızı, ambalaj atıklarımızı en azından ayrı toplayıp belediyenin bunları ayrı bir şekilde almasını tavsiye ettim. Sağ olsun başkanımız da gerçekten dikkate aldı bu tavsiyeyi. Biz de üstümüze düşen görevleri yapacağız bu konuyla ilgili. Diğer birçok problemimiz var tabii turizm sektöründe. Özellikle bu tarihi bölgede, korumamız gereken bu bölgede yapılacak çok iş var ama hepsi aşamalı olacak artık. Bununla ilgili de başkanımızın çalışmalarının devam ettiğini söyledi zaten. Bekliyoruz bakalım çalışmalar ne kadar sürecek, ne kadar devam edecek. Çalışmalar sonuç verecek mi? Artık hep birlikte göreceğiz.
Bugün Şanlıurfa Konuk Evleri olarak Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'la bir araya geldiniz. Toplantı gerçekleştirdiniz. Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ömer Dursun ben, Şanlıurfa Konuk Evleri ve Danışma Derneği Başkanı. Bizim belediye ile yakın zamanda görüşmelerimiz neticesinde Konuk Evleri Derneği olarak bir de katılımcılarla beraber toplantı güzel geçti. Çünkü şu anda bulunduğumuz Balıklıgöl ve Havzası hakikaten turizm havzasıdır. Hiçbir ile nasip olmayan güzelliklere, kültüre sahibiz. Ama bunların korunması, önce bu toplantıda temizliği gündeme getirdik. Ama gönül isterdi ki Büyükşehir Belediye Başkanı'yla Bu son dönemde yapılan o tramvayın gelişiyle caddelerin ters akışı nedeniyle çok sayıda sıkıntı yaşayan konuk evli üyelerimiz vardır. Gönül ister de ki onlarla bu konularda ulaşımda nasıl yardımcı olabilirler, nasıl çözümler üretebilirler. Keşke onları da konuşabilseydik. Yine de bu konuşmada yararlı geçti. Amacımız Şanlıurfa turizmi ve konuk evlerin daha sağlıklı, daha düzgün, yani standartlara uygun bir şekilde 60'ın üzerinde konuk evimiz var. Konaklamalı olan var, sıra gecesi yapanlar var. Diğer işletmelerimiz var. Bu tür toplantılarımız ve dairelerle, valilikle, belediye başkanlarıyla toplantılarımız devam edecek. Sizin için de bizi takip ettiği için, gelip takip ettiği için size de teşekkür ederim GAP gündemine.
Ömer Bey, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, teşekkürler, başarılar dilerim.